Presentation tomorrow.
Okay, that's fine. Having said that, that means Anil, you're up. I think I surprised him. Sorry.
No, I'm so sorry.
<laughs> Sorry, are you having dinner?
No, <laughs> I'm so sorry.
<laughs> Let me pull your slides up one moment, please.
I didn't know. You go on to the next one.
Anil, put yourself on mute, please.
Oh, so sorry. Korona mikrobuna rağmen Kardelen Anıl'ın eğitim ve öğretim hayatına nasıl devam ettiğini anlatan bir adet videoyla karşınızdayım bugün. Şu an bir tane gıcık bir hocanın dersindeyiz. Şimdi sunum yapacağız. Bütün sınıf Zoom diye bir program var ya, oradan bağlanacağız. Siz zaten daha iyi bilirsiniz onu. Oradan ben yaptığım presentation'ı göstereceğim. Bak, presentation ne? Sunum. Konu ne? Yenilenebilir enerji kaynakları. Renewable energy. Yenilenebilir enerji kaynakları nedir? 1. En önemlisi güneş enerjisi. 2. Rüzgar. 3. Dalga malga bir şekilde üretiliyor işte. Bunun amacı temiz bir doğa, temiz bir hayat ve ücretsiz elektrik. Bu videoma dislike atacaklar. 1. Boğaziçi Elektrik. 2. Enerjisa. 3. Çamlıbel. 4. Çalık Yedaş. Daha gidiyor. Bunlar size elektrik dağıtan Türkiye'deki kurumlar. Şimdi her yere böyle güneş enerjisi falan, rüzgar santrali falan yapılırsa onlar nasıl para kazanacak? Onlar ne yiyecek? Ama ben Anıl Güler her zaman yanınızdayım. Halkın yanındayım. Şimdi abi birazcık döndürelim, birazcık bakalım. Benim şimdi saat 8.30'da başlayacak. Saat 8'e geliyor. Ne diyor abi? Renewable Energy Electrical Engineering. Bak bu giriş, bak görüyor musun? Bak ya akıtmışım bak. Bak bunların hepsini ben yazdım ha. Bak bunu ben yazdım. Bunu ben yazdım. Bak bunu ben yazdım. Buraya noktayı fazladan koymuşuz. Geçti artık. Attık bir kere, yükledik. Bak bunları ben yazdım. Bunların hepsini şimdi okuyacağım. Bir daha bir arada kitlenmeyelim diye. Bak buralarda hep şey anlattım. Neymiş? Financial Statements. Financial Statements of Renewable Energy Business. Bak biz anlattık bunları. Bak bunları gittik tablolarda inceledik. Bir tane BEP diye firma buldum. Bunun gittim bütün analizini yaptım. İşte eline geçen cash paraymış. Yok oymuş. Revenue diyor. Revenue ne? Para giriyor ya o. Bak bunları öğreneceksiniz. Income tax, tax ödemiş. Bak ekside başlamış. Bunlar bok yolundaymış gençler. Yükselmiş, yükselmiş. Nerede la o? Abi 324 artıya çıkmış. Artı olması iyi. Net income eksiden, bayağı eksiden az eksiye gelmiş. Hala eksi. Hala adam gibi kazanamıyorlar. Gariban. Bunlar da bizden. Ama şöyle bir şey var. Adam yıllardır firmasını devam ettiriyor. Bak bir sürü operation expense, yani adam bir sürü operasyon için para harcamış. Ona rağmen şirketi ayakta, steady diyoruz biz buna. Yani istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Bunları anlatacağım şimdi. Siz de bunları duyacaksınız. GoPro'nun şarjı yeterse Valla daha demin 2 saat GoPro'yu aradım, kayboldu zannettim. Dedim ki GoPro 9 almak için bana bir neden. Çünkü bunda böyle bir stable özelliği var ya, böyle sallayınca böyle düz tutuyor. Bu benimki bozuldu mu ne olduysa yamuk yumuk çıkartıyor. Bak gelelim abi, Regi diye başka bir firma. Bunun da aynı şekilde. Bu firmaların finansal tablolarını inceledim. Buraya yazdım. 2000 kelime yazdım. Öldüm lan öldüm. Ondan sonra dedim ki kendi firmam için bak dedim, bu böyle olduğu için ben de böyle yaparım dedim. Ben böyle şekil adamım dedim. Tabii ama hoca kıl abi. Hoca acayip, ben anlamadım. Hoca ters ters cevap veriyor. Hocaya mail atıyoruz, böyle cevap veriyor. Geriliyoruz anasını satayım. Hoca bir rahat ol, bir relax ol. Koronası var, osu var. Zaten yüz yüze olması gereken bir ders bu. Anamız ağladı şunu öğreneceğiz diye. Ey gidim ey. Ey gidim ey. Bak sunumu göstereyim mi size? Bak şimdi bak bak Anıl Güler'in sunumu. Bak. Görüyor musun? En baştan başlayalım. New Renewable Energy. Çok kreatif bir adamım. Çok yaratıcı bir adamım. Firmamın adı New. Yeni. Benim adım. Okulun adı. Dersin adı. Bir şeyler. Bak fotoğrafın güzelliğine bak, yemin ediyorum. İlkokul 3'teki Ayşegül Çıkmaz'a çektirmiş gibi fotoğraf değil mi? Bunu buldum abi, ne yapayım? Bak ilk. Hoca dedi ki her bir başlık bir slide olacak. Toplam 5 dakika, hemen hızlı hızlı anlatıp çıkacaksın. Şimdi burada böyle her yerde büyük ihtimal dayılar olacak, bıyıklı. Kızlar olacak. Ben de hiç görmedim onları, bilmiyorum. Renewable Energy in Electrical Engineering. Bak dedim ki, bak adam dedim, patron dedim, her şeyi bilecek aga dedim. Bak owners should educate themselves with enough information about electrical engineering. Herkes akıllı olacak dedim. Owners should focus on their project. Bu adam dedim işine gücüne bakacak kardeşim. Bu adam finansa yok muhasebeye falan filan bakacak hali yok. Bu adam yorgun bir adam. Cinali yorgun. Onun dışında dedim ki Limited Liability Company LLC format seçerim dedim. Niye? Çünkü LLC format olunca büyük proje büyük risk demek diye de ben burada ekledim. Racon yapıyorum burada. Dedim ki Partnership LLC can easy workload. Dedim ki bir tane ortağımız olursa dedim, biz daha yeni başlıyoruz. Biz gariban adamız, biz boynu bükük adamız. Yardımcı olur dedim. Hem para olarak hem şey olarak da ben bu işleri yapacağımdan değil de işte abi. Biz baksana YouTuber olduk şu hale bu elde kamera. Profits and losses, gelir ve giderler arasında bir denge olur diyor. İşte bir şeyler olur diyor. Bu tax var ya, tax ödüyorsun ya, burada tax en büyük sorun. O yüzden bu önemli bir konu. Ondan da değindim. Bu formatta tax güzel olur dedim. Proje liability can operate better. Ben daha ne diyeyim aga, bak buraya yine bir fotoğraf. Ne diyor abi? Yenilenebilir enerjide endüstri ve trendleri. Trend deyince aklınıza ne geliyor? Onun böyle bir ciksi işte. Aynı şey yani. Bak burada demişim bu adamlar demişim uygulama yaptı kardeşim. Adamlar pilden enerji üretiyor bak. British of Columbia. Niye? Çünkü bunlar bu British fazla güneş almıyor. Bunlardan muzdarip. Bunlar da pil mil üretiyor. Bir şeyler yapıyor. Çinliler zaten durmuyor. Onlar da abi her şeyden enerji üretmeye başladılar. Climate change serious issue for world.
İklim değişikliği oluyor dedim. Bak bu dedim ciddi bir sorun dedim dünya için. Akıllı olun dedim. Yani herkes dedim yani aklını başına devşirsin. Renewable energy provide free energy. Bunu zaten biliyorsunuz. Bak Apple Company. Apple var ya la Apple bildiğiniz. Elma la elma. 2014'ten beri %100'ünü elektriğin renewable enerjiden karşılıyor. Yani adamlar prize şey yok lan ne priz. Yani adamlar barajlardan gelen elektriği trafoya veriyorsun. Trafodan da böyle firmalara geliyor ya. Evlere de geliyor. Onu kullanmıyor. Bak adamlar %100 la bunlar elma ya bunlar boru mu yani? Elma yani koskoca. Burada da demişim ki işte financial ratios. Bunlar ölüm işte. O tabloları yorumlamıştık burada. Dedim işte quarter olmuş artmış falan. En kötü dedim en düşük değerler falan. Dur lan tırsmaya başladım ha. Şunlara biraz bakayım tekrar edeyim bari. Bak bunlar o daha deminki tablonun şeyleri, yorumları. Diyor ki yeni açtığın firmayı ilk olarak nasıl finanse edersin diyor. Dedim babamdan alırım. Yalana gerek yok abi. Ne yapacaksın yani? Burada Uber mi yapak? Set up with partnership with financial support. Dedim ki bak ortağa yüklenirim dedim. Ben işi biliyorum. Ben çakal adamım. Ben ağzı götünde adamım. İşleri ben alacağım. O da ne yapacak abi? Bir yardımı dokunsun veya finans onları bilsin. Bankalar ve finans kaynakları daha kolay loans kredi veriyor LLC formatına falan dedim yani ben. Bak Jix fotoğrafı görüyor musun? Bak aid yardım demek. Financial bunlar birbirine yardım ediyor. Görüyor musun değil mi? Bak fizikte vardı ya çıkrık mıkrık çarklar falan. Bak o. Bu 2R buraya. Ne olur o zaman bunun iki kere dönmesi lazım. Bunlara ayık olun gençler. Ya işte bu tür böyle bir şeyler bir küçük. Şimdi bunu ben telefondan bir okuyacağım. Telefon iPhone 12. Dikkatinizi çekerim. Hak ediyorum bak master yapıyorum. Oğlum biz ölüyoruz lan. Bunu zaten normalde bizim sınıftaki adamlar sadece bunu yapıyor. Ne YouTube yapıyor ne gidiyor çalışıyor. Adamlar oturuyor bunu yapıyor. Biz her şeyi yapıyoruz. Ha folloş olduk ya şu son bir senede. Bak en sona da bak görün kibarlığı görün thank you. Bak ben öyle delikanlı adamım. Thank you yazdım. Bu kadar. Thank you for what? Thank you bir şey yok. Thank you baba yeter. Ben şunu okuyayım birazcık çalışayım. Ondan sonra görüşürüz yine tekrardan. Bunu şarja marza koyayım abi. Benim el vermiyor fazla bizim. Hadi görüşürüz. Gençler başlıyoruz. Vallahi başlıyoruz. Hadi ben biraz alışayım kamera önünde de. Bakalım bizim diğer elemanlar nasıl yapacak. Ben gülerim. Vallahi ben gülerim. Bir kere kullandım ben bu Zoom'u. Şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum abi. Browser. Hey join. Your name. My name Anıl. Ben robot değilim abi. En son değildim ya. Gençler görüşürüz. Geliyor.
The non-current liabilities increased while the current liability reduced, and the debt level might be, the total cost would be $1,050 to $2,100. And for cosmetic business presentation, thank you for your attention and time. Thank you.
Thank you very much. Just a reminder for everybody who has joined, keep yourselves on mute if you're not presenting. I'm going in the order that you guys are joining, so I'm keeping a list as people have joined. Try to keep your presentation to no more than 7 minutes. Next up is Natsisha. So let me go just a minute and I'll... Okay, Natsisha, whenever you're ready, take it away.
Yeah, I'm ready. So.
Approximately 1 year without requiring water, which is a great job. Let's look at the industry analysis.
Oğlum ne kadar gergin bir ortam var ya.
The market trends for solar are not companies that will align with however,
Mikrofonu bir açıyor bir kapıyor. Biz yorum yapalım diye kimseden ses çıkmıyor. Garip garip işler. Ben de parmak kaldırıp tuvalet izni aldım. Hemen döneceğim şimdi.
and also
Vallahi tuvalette şurada kapı da yok. Patır kütür işedik ama İnşallah duymamışlardır.
is a that is
Neyse gidelim. Orada konuşamıyorum. Kameraya kusura bakmayın. Duyarmıyor. Arada açıyor herkesin mikrofonunu. Sonra thank you düştü. Bir gideyim bakayım, ben çıkabilirim.
not fine. Profit. It's the finance mix for Bonita International that will include business loans.
The affordable price is not going to be only cars with better price than my competitors, but also we are going to provide cars such as like customer service.
Ben ne kadar tekniksel şeyler buluyorum.
For me, is one of the most important for any kind of business.
Millete bak, rent-a-car falan açıyor.
So it's going to be one of the strengths for my everything set with us.
Boşa okuyoruz. Ben de keşke çek senet işine başlayacağım deseydim.
First idea is to have the business located and has a free access for from the freeways.
Bir tane mafya babasıyla görüştüm. Ya da bir tane market açıp orada yolunu bulacaktın abi. Sunumu da kolay olurdu. Bir de içimizde de var, onu anlar diye yani.
Is in the middle of the three biggest universities.
Marie,
Yine ben değil.
get yourself prepared and I'll pull your slides up.
Allah Allah.
Let me find your slides.
Milletin sesi titriyor. Hello professor.
Let's see.
Today I will talk about blah blah. Duydu mu lan?
Let me find yours.
Mikrofon kapalı.
That's not it.
Ama görüyor. Beğenmeyecek, yarına bırakacak.
Marie, what was your business again?
It's a gourmet food store.
Okay, let me find it.
The slides are black, maybe that helps.
Good clue.
<laughs> Yeah, that's what I thought.
<laughs> Okay. Just a sec. Let me get on here and I'll share this.
Kızın ses tonu güzel, güzel bir kıza benziyor.
Bear with me for a sec.
Göremiyoruz ki abi. Eskiden öyle bir umut vardı. Okula giderdin, kız keserdin falan. Yeni insanlarla tanışırdın. Bir de presentation mı olur oğlum?
So we actually only have a few people left to go.
Hepsini yazmış anasını satayım.
This is in the class of Managerial Finance by Professor Armata.
Instagram'dan bakalım.
Here that I had, followed by a selection of industry-specific financial ratios. Then I will discuss two examples of businesses within this industry and the conclusions that I could draw from the industry with an industry analysis. And then the final topic will be about the retail trade sector.
Allah sahibine bağışlasın.
That's the NISTS code 44 store, which includes a fixed point of sale
Benden bir şey çıkmaz. Kusura bakma yani.
Would
location.
Companies that are profitable.
Acıktım da baba.
On the other hand, it also 5 forces after during the analysis for the specialty food industry, moderately profitable.
Car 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 car. Hazır. Şunu bir yeni mikrodalgamızı görüyor herhalde arkada. Diyordur bu ne yapıyor ama.
3 forces are high, which is then beneficial for future debt financing if needed. Thank you so much for your attention. And then the references are the last slide.
Presentation tomorrow.
Okay, that's fine. Having said that, that means Anil, you're up. I think I surprised him. Sorry. <laughs> Sorry, are you having dinner?
No, I'm so sorry. No, <laughs> I'm so sorry.
<laughs> Let me pull your slides up one moment, please.
I didn't know. Mm-hmm.
Sorry about that.
That's okay.
Didn't mean to catch you off guard. All right.
Just you can see me now, right? So my friends cannot see now.
All right, Anil. Try to keep it 5 to 7 minutes. Everybody else, keep yourselves on mute when you're ready, Anil. You may start.
Yeah, I'm ready. Hello everyone. Hello doctor. Today I will...
And you're on mute, by the way, in case you weren't aware.
Sure. I will talk about renewable energy. That is the really important.
Anil, your audio is off.
You're on mute, Anil.
My audio is off.
Take yourself off of mute.
How is it possible?
We can't hear you.
Oh, really?
Let's see.
Join audio.
Oh, you're off of mute, but we're still, oh, here we go.
<clears throat>
Here we go.
Can you hear me now?
Yeah, we're not hearing you. You're still on mute.
Join with computer audios.
Oh, I see you're connecting to audio.
Can you hear me now?
Yeah.
Hello? It's weird. Hello?
Hello? Yes. Oh, now we've got an echo because I think you're on in two different formats.
Oh, sorry about it.
Woo!
<laughs> What's going on?
<laughs>
So sorry. Hello? Oh my god. How is it? What?
Yeah, I think it's because you're in twice. You're in two different means. Maybe one
Should be okay. It's
of the formats. You're in twice. That's why we're getting that feedback.
I think.
Oops, sorry.
Hello? It's. Can you hear me now? Hello?
Yeah.
I'm gonna I'm gonna cancel this. I'm gonna.
Are you on with your phone and your computer? Because you're listed as joining the meeting twice. And you got to get out of one of these. And by the way, Glaziel, you're after Anil. And if we don't get Anil sorted out here shortly, we may skip to you next.
Okay.
Hello?
Okay, let me. Anil, is that you?
Yeah, it's me. How is it? Can.
Oh, you did it. Did it.
Oh, finally.
All right, we're going with Glaziel. She's going to just skip ahead here for a second. We'll come right back to you next, okay?
Okay, yeah, of course. I'm so sorry. So sorry.
No, it's not your fault.
Oh.
I share my screen. I don't remember if I did that or not. One moment, please.
Hello, everybody. My name is Glaziele, and I'm going to present my business, computers. And the new technology will add to ABC competitive advantage, particularly in developing nations. And that's it. Thank you so much, everybody.
Thank you. Sorry that you had to present while you were so sick. So hopefully you'll feel better soon.
Thank you, teacher. Sorry.
<laughs> There's no problem. And sorry you were late on. Uh-huh. All right, Anil. Let us get you queued up again.
Hello?
Try this. Yeah, perfect.
Sorry about it again.
Nice. It was.
Yeah.
Okay. Anytime you can see the slide, right? I got it shared properly.
I'm starting.
Can you see your slides okay?
Uh-huh. Yeah, I can see clearly.
Okay.
Mhm. Hello everyone. Today I will talk about the renewable energy. That is very important for now for the new business because of the climate changing and for the provide the free energy. Next one, please. A renewable energy in electrical engineering. The business owners should educate themselves with enough information about electrical engineering. That means for the engineering skills should be know very well, and then have to know the combine with the other system too, if owner can be successful about the renewable energy, because using the different project like automation system for the other, like the low voltage system can help for this project. And owners should focus on their project. Owners should own this project because this project is big and for like a long project, and for the other like finance, like accounting for other steps. Limited liability company format. A big project can mean big risk.
Because of that, LLC format can be better for my new business. The partnership LLC can easily for workload because finance for the help and find the new the customer or other things. I think with the partnerships can be better for the first step for me. The profits and losses can be transferred to owners without taxing. This is the other important thing for LLC format. The project liabilities can operate better if there is joint management. Renewable energy industry and trends. The renewable energy provides free energy. I already told that. The climate change serious issue for world. That means easy to sell idea of company to customer, because right now I'm still actually hearing about this in the new job, people trying to join like these companies and then going house and then trying to convince the people, and then I know the reaction, the easy to convince the people because the renewable is important for the energy for the last trend. New technological trends, British of Columbia of University of Chinese Ocean University. It means like the new technology always improving, and then advancement of technology continues to increase rapidly. The scientists at the University of British Columbia have developed sustainable and economical method for generating electrical energy using a specific type of bacteria. According to Renewable Energy Service and Equipment, the quick ratios each quarter is increasing. Total debt was at its lowest in last two quarters, please. And yeah, that's it. Thank you. I am sorry again for the first problem.
No worries. Thank you very much.
Oh, thank you. Thank you.
Those were very pretty slides, by the way.
Yeah, I try to be real. Like, yeah, thank you so much.
Yeah, those are nice. Uh-huh. All righty. Let's see your slides.
Well, yes. So I have to share.
Yeah, you ready?
So I have to share the screen, or well, I have the slide ready here too.
I've got it right here. So I will, can you,
Yeah. Okay. Well, okay. I can start right now.
yep, you certainly can.
Well, okay. Hi, everyone. So I'm Tutu, which is the manager of finance, and then I have an interest to have a bookstore that sells. You go to the next one. Yeah. So my idea is to have a bookstore near East Los Angeles College in the church. They have possibility to succeed as long as we have a loyal customer and
Bak bak bana ne yazdı Burak. Bana yazdı ha. Vallahi bak.
interest to the next one.
Anil, put yourself on mute, please.
You go on to the next.
Oh, so sorry.
The
Bitti abi. Sonunda bitti. Ama bunun bir tane daha quiz'i var. Onu da hallettik mi bu dersi geçeriz. Sempatik tavırlarımla dikkat çektiğimi düşünüyorum. En son kapatırken böyle falan yaptım. Hoşuna gitti. Bir güldü. Oraları çekemedik. Şuna baksana, ne olur ne olmaz diye bütün linkleri yukarıda hala açık tutuyorum. Şunların hepsini araştırdık kardeşim bak. Bunun ödevi buydu. Önce bunları yaptık. Baksana da 700 kelime, 300 kelime, 150 kelime, 300 kelime. Bunları yazdık. Gençler, burada biz nelerle uğraşıyoruz görün. Öyle video at video at diyorsunuz da biz bir tek video atmıyoruz yani. Bizim başka işlerimiz de var. Buraya gelecek arkadaşlar, burada master yapmak isteyen arkadaşlar bu yoldan geçecek. Abi İngilizceyi dert etmeyin. Zaten anlıyorlar. Ne desen anlıyor abi. Türkçe konuşunca da anlıyor. Adam alışmış zaten. Öğreniliyor zaten. Böyle böyle öğreniliyor. İşte onu yazıyorsun, onu zorluyorsun falan. Şu an çok fazla hani İngilizce kurslarında öğrenemedim diye üzülmeyin. Zaten İngilizce kursunda öğrenilmiyor abi. Buraya gelip böyle zorlamak lazım ya da orada zorlamak lazım. Bilmiyorum. Ama ben ilk geldiğimde sürekli İngilizce podcast dinliyordum anlayayım diye. Benim anlamada sorun yok da benim Türkçe'de de sorun var ha. Ben konuşurken 75 tane farklı bir şey düşündüğüm için, konudan konuya atladığım için. Ama ne dedi duydunuz değil mi? Gerçek bir presentation dedi ve altına da great job yazdı. Niye? Çünkü millet çakallık yaptı. Orada açtı abi kağıdı. Ben biliyorum abi milletin yapacağı. Ben hocaların huyunu da biliyorum ama azıcık empati yapın. Açtı oradan okudu. Hazırlanmışlar çakallar. Lan yer mi Anadolu çocuğu? Ben ne yaptım? Böyle panik hali, işte presentation yapıyormuş gibi, insanların önünde anlatıyormuş gibi el kol hareketleri görüyor çünkü. Bunlar hep çakallık. Bakalım kaç verecek lan, lan bundan kalırsak var ya. Son kez notları göstereyim size bak. Bu ben. Bu 7. göbekten dedem rahmetli Mehmet Çavuş. Ormancıydı. Bunu koydum profil fotoğrafına. Bak 510 bundan geçtik abi. Operation Management bu kasmadı. Bak burada feedback veriyor sana yaptığın ödevlere. Ondan sonra düzelt bir daha ver diyor. Oğlum biz her çarşamba her pazar bunlarla uğraşıyoruz işte. Bak 522 aha bu. Bak ilk 93 vermiş. İkinci hafta 46 vermiş. Nota bak. Nota bak, Allah'ını seviyorsan. O kadar yazıyorsun yazıyorsun bir geliyor 46. Bu bir moral bozuyor. 100. Ben aldım 100 aldım. 80. Bunu arkadaşa yaptırdım. Bizim Ali var. Ali Kutlu Özen. Müthiş bir çocuktur. O da burada New York'ta yaşıyor. Bilgisayar mühendisi. O da master yapıyor şu an. Adam robotik, yapay zeka hepsinin yemiş, içmiş, sıçmış bir adam. Bunu verdim abi bu ödevi. Ödev de şuydu, şöyle tablolar var. Bunları yorumluyorsun. İşte şu kadar para girmiş, bu kadar para çıkmış falan. Biz sıfırdan şirket kuruyoruz oğlum. Ondan sonra 100. Ben. Ondan sonra 53.
60, 100. Bu önemli çünkü bu 100 puan değerinde. Bunlar 10 puan değerindeydi. Bunu okumadı. Gelelim quizlere. Bundan 100 üzerinden 83, 27 baba. Bak görüyorsun değil mi? Bunda kopya çekecektik, çekemedik. Bunda kopya çektik. Bunu da açıklamadı. Sıfır mı lan bu? Yo, sıfır almadık ya. O kadar da değil ya. O kadar eşek değilik ya. Ama kopya önemli. Ben bu üniversiteye girerken bunun İngilizce sınavı vardı. O zaman daha yeni gelmiştim. Çok fazla iddialı değildim. Hala iddialı değilim. Ben hiçbir şeyde iddialı değilim de. İngilizce'de yani. Abi reading parçası vardı. Benim de eski bir ev arkadaşım vardı. Siyahi bir hanım. Tiyatrocu, oyuncu. Onun sayesinde bayağı geliştim ben her anlamda. Abi reading parçasını buna attım. Bunun da uzmanlığı metin yazarlığı. Bu sürekli tiyatro oyunu falan yazıyor. Bunları da okuyan bir tane Alman bir kadın. Bizim böyle müdür gibi bir şey. Onun da ana dili İngilizce değil. Ben ayrıca girdim sınava. Çünkü ben geç kalmıştım sınava. Beni ayrıca sokmuşlardı. Ne gözetmen var ne bir şey. Telefonu melefonu sakla da demedi. Abi onun fotoğrafını çektim. Kıza attım. Kız bir cevap yazdı bana. Bir reading parçası attı. Bak öyle kelimeler kullanmış ki Google Translate bulmuyor kelimeyi. Bilmiyorum. Oradan dedim bu ne, bak yanlış bir şey olmasın da. Fransızca zannettim. Dedi sen yapıştır. Benim yanımda okudu kağıdı, hiç unutmuyorum. Bak bunda bile kopya çektik. Yani geçti. Tamam, bunu ben size kopyaya alıştırmıyorum ama ben kopya çekiyorum yani kardeş. Benim iyi huylarımı alın. Kadın aldı eline kağıdı. Okuyor, okuyor, okuyor. Normalde bir sürü. Tamam dedi, bu geçmiş dedi. Bu biliyor dedi İngilizceyi. Sadece benim reading parçasına bakarak. Daha bunun listening'i var. Orada konuşuyorsun. Yüz yüze in person diyorlar ya. In person diyorlar. Face to face demiyorlar. Ona in person diye söyleyin siz. O var. Onların hepsinden geçtik. Ondan sonra abi dedi tamam kabul aldın. Şimdi daha böyle uğraşıyoruz. Bu iki dersi de geçersem 6 ayım kalıyor. 6 ay sonra mezunum. 6 ay sonra mezun olduktan sonra baba kuş. Baba kuş. Ne okula para vermek zorundayım. Ben buna her ay 500 dolar para ödüyorum. 3 ayda bir ödüyorum 1600. 500 çarpı 3 ne yapıyor? 1500 yapıyor. Ben niye 1600 ödüyorum? Çünkü başka şeyleri de var. Tax max neyse. Ben 1600 dolar ödüyorum buna 3 ayda bir. Bu bir kere ortadan kalkacak. Ben ne yapacağım? Kendimi geliştirmek için farklı kurslara gideceğim. Ama artık mühendislikmiş, yok business'miş. Abi yeter. Vallahi yeter. İçim dışım ders oldu. Bak ben 30 yaşına geldim. Eğitim öğretim hayatım hala devam ediyor. Benim abim doktor, 35 yaşında hala TUS'a girdi. Kazandı. Hala bir sınavları bir şeyleri varmış. Ona çalışıyor. Bizde bitmiyor abi. Bizde eğitim bitmiyor. Benim babam proftu zaten. Hep ondan başladı zaten. Biz ondan aldık abi bu huyu. Ne vardı yani abi? Bir tane bakkal dükkanı açacaktık biz. Orada abi çokamel satacaktık. Allah'ıma kafamda saç kalmadı. Bunlarla uğraşmaktan. Kolay mı oğlum? Şimdi bu çektiğim videoyu editleyeceğim. Bir onunla uğraş, bir onunla uğraş. Öbür dersin de şimdi sunumu var. Vallahi bak. Abi neler neler ya. Kurban olurum ya. Benim babam bir sürü farklı ülkede çalıştı. O da finanstan, muhasebeden iyi anlardı. De biz sayısalcı olduk abimle. Adam Umman'da hayvan gibi maaş alıyordu abi. Hiç unutmuyorum. Bir tane sıfırı fazla yazdı diye işten kovulmuş.
Benim babam da atarlı giderli adam, artist. Şeyine güveniyor, tahsiline güveniyor tabii. Ben diyor başka iş bulurum diyor. İş görüşmesine gidiyor. Lan adam prof. Bir sürü yerde çalışmış. Rusça biliyor, İngilizce biliyor. Millet diyor ki ya abi diyor biz senin gibi adam aramıyoruz diyor. Bu bir süre iş bulamadı bu. Ondan sonra yaşı gelmiş 40-45'e. Dedi ki ben dedi bir mali müşavirlik sınavına gireyim dedi. Mali müşavirlik sınavı da zormuş. Abi onu da tek tek kazandı adam. Ulan sen o kadar şeyi hala nereden hatırlıyorsun? Ben o abim ona çekti işte. Abim ona çekti, o yüzden doktor oldu. Ben tam değil işte, benim kafa bu kadar basıyor. Tuhaf bir gece oldu. Güzel bir gece oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki tuhaf videolarda diyeyim. Bizde normal video yok abi. Bizde böyle. Hayatın zorlukları. Onlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.